Böyle yarım yamalak işler yapmayalım. Bir kurban kesiyorsun, kurban zor yürüyor zaten. Devrileceksin sırattan aşağı. Böyle iyi kurban alalım. Azzamu dahayâkum. Kurbanlarınızı büyük seçin. Fe inne ale sırat metâyâkum. Sıratta onlar bineklerinizdir. Onlara bineceksiniz. Hoca efendi ben fakirim, kurbanım yok, ben yaya mı kalacağım? Kim dedi sana yaya kalacaksın? Sen de Sübhanallah devam et. Sübhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber. Dört kelime, dört kelam, Allah'ın en sevdiği. Fakir misin? Zikre devam et. Bu zikirlerle beraber zenginleri sollarsın. Geçersin ahiret. Kim dedi sana ki kurban kesmedin sen sürüneceksin? Sen zikre devam et. Ama zengin adam hem kurban kesiyor hem de zikrediyor. O yine benden iyi gidiyor. Ne yapalım? Allah da buyuruyor ki o benim fazl-ı keremimdir, dilediğime veririm. Ama seni yaya bırakmam. Sen zikre devam et. Hiçbir zenginden seni aşağı etmem diyor. Çünkü fakir olan ne yapacak? Bir de fakir kanaatkar olursa, şimdi bir kitap çıkacak, onda Kur'an'daki bütün Allah'ımızın isimleriyle beraber dualar da var. 25 tane de özel hadislerden dualar var. Çok muazzam bir şey. Zaten o var ya, o adam ondan uçuşa geçer yani. Kur'an-ı Kerim'den, Besmele'den başlıyor, Fatiha'dan minel cinneti ve nas'a kadar. Kaç tane Allah'ın ismi var? Yani 5000 küsur. Tabi tekrarlarıyla mesela. Tekrar. Allah ismi 2000 küsur geçmiş sırf. Bunu yapıyor, peşinden de bir dua Allah. Olmayan bir şey kalmaz mesela. Hiçbir kitapta yok bu Kur'an'daki bütün isimler. İnşallah baskıya hazır ediyorum onu. Orada bir dua var, sonundaki dualarda işte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem baktı bir adam, saçı sakalı dağınık, perişan. Dedi ki ma belega bike mara ya aba fulan. Ey falanca adam. Ya bu gördüğüm hale seni ne düşürdü dedi. Es-sakamu ve durru ya Resulallah. Hastalıklar, fakirlikler. Buyurdu. Ben sana bir dua öğreteyim, bazı kelimeler öğreteyim de bu hastalığın, fakirliğin gitsin, olur mu? Adam da dedi, olmaz olur mu? Dedi ya Resulallah, ma yesuruni biha enni şehittu ma'ke bedran ve uhuda. Sen bana bu duayı öğret dedi. Bedir'de bulunsaydım o kadar sevinmezdim dedi. Uhud'da bulunsaydım o kadar sevinmezdim. Yeter ki bir dua öğret, ben işi düzelteyim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güldü. Bak Bedir'de bulunmak ne demek? Bedir ehli Uhud. Diyor ki Bedir'de Uhud'da bulunsam o kadar sevinmem. Sen bana bu duayı öğret. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve hel yudriku ehlu Bedrin ve ehlu Uhudin ma yudrikul fakirul kani'u. Kanaatkar fakirin ulaştığı makama sabreden, rıza gösteren, zikreden, kanaat eden fakirin ulaştığı makama acaba Bedir ehli, Uhud ehli ulaşabilmiş mi diyor.
Anladın mı? Yani onun için sen kurban kesemedim, param yok, zekat veremiyorum, rahatsız olma. Kanaatkar ol, Allah'ından razı ol, zikre müdavim ol. Hiç aşağı kalmayacaksın. Rabbim kimseyi kimseden aşağı etmez. Bu böyle bir dindir.